Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesinin ne yapacağız? Sınav provasını yapmış olacağız. Birbirinden özel, birbirinden güzel sorular var. Tam sınav tarzı, tam ösym tarzı sorular olacak. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden soru çözümümüze başlayalım. Hasbelkader kanalımıza abone olmayı ve videomuza beğenmeyi unutmayalım inşallah diyelim ve ilk sorumuza başlayalım. Sorumuz ne diyor bakalım? Aşağıdakilerden hangisi Türk kültürünün başka toplumları etkilediği alanlardan biri değildir demiş bizlere. Bakıldığı zaman pantolon ve ceket giyme kültürünü biliyorsunuz ki Türkler buldu arkadaşlar ve başka toplumları etkiledi. Yoğurt, ayran gibi hayvansal gıdaların üretimi yine Türk kültüründen çıkmadır ve başka toplumları etkilemiştir. Halı, kilim, dokuma teknikleri yine aynı şekilde sevgili arkadaşlar. Çatı duvar örme teknikleri ise mimari alanı ilgilendirdiğinden dolayı bakın şöyle düşüneceksiniz. Biz biliyorsunuz ki konar göçer bir toplumluk. O yüzden yerleşik yaşama geç geçtiğimiz için bunu ne yapmayacağız? Kabul etmeyeceğiz. Yani başka toplumları bu noktada etkilememiş olacağız. O yüzden burada cevabımız Denizli olmuş oldu. Ordu birliklerindeki ast üst ilişkilerini yine Türkler ne yaptı? Başka toplumları etkilemiş oldu. Güzel bir sorudur. İnce nüanslar var. Dikkat etmemiz lazım. Burada dikkat etmemiz gereken konar göçerlik ve yerleşik yaşamla bağlantı kurmanız lazım bu soruda. Geldik ikinci sorumuza. Türk İslam devletlerindeki narh uygulaması amaçlarından hangilerine yöneliktir diye sormuş. Narh neydi sevgili arkadaşlar? Üretilen ürünlerin taban ve tavan fiyatının belirlenmesi işlemiydi. Burada esnaf arasındaki haksız rekabeti engellemek isteniyor narh uygulamasıyla birlikte. Gayrimüslimlerin ekonomik faaliyetlerini kısıtlamak, hazinenin nakit ihtiyacını karşılamak gibi bir amacı yoktur. Hazinenin nakit ihtiyacını karşılamak narh değil, iltizam. İltizam sisteminde uygulanan bir sistemde, hatırlayınız. Burada cevabımız ne oldu sadece? Yalnız bir olmuş oldu. Geldik üçüncü soruya. Karahanlar döneminde yaşamış olan ve ilk Türk tasavvufçusu olarak kabul edilen Hoca Ahmet Yesevi'nin Anadolu'da İslamiyet'i yaymak amacıyla yetiştirip göçebe Türklerin peşinden Anadolu'ya gönderdiği kolonizatör Türk dervişleri. Bu kavram sevgili arkadaşlar Ömer Lütfi Barkan'ın bir kavramıdır. Kolonizatör Türk dervişleri. Böyle bir makalesi vardı. Hangisidir demiş. Aşağıdakilerden hangisidir? Burada bahsedilen kesim arkadaşlar Horasan erenleridir. Horasan erenleri Hoca Ahmet Yesevi'nin Anadolu'ya İslam'ı yaymak için gönderdiği dervişlerdir. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Bunların arasında kimler var mesela?
Hacı Bektaşi Veli arkadaşlar, Tapduk Emre, Abdal Musa gibi isimler vardır. Burada Horasan erenleri bizim için önemlidir. Geldik bir diğer soruya. Aşağıdakilerden hangisi Selçuklu meliklerinin kurduğu siyasi oluşumlardan biri değildir? Ne demiş bakalım? Selçuklar'da ülke toprakları hanedan erkek üyeleri arasında paylaştırılmıştır. Hanedan erkekleri de kendilerine bırakılan bölgeleri melik unvanıyla yönetmişlerdir. Melikler görünüşte Büyük Selçuklu Sultan'a bağlı olsa da çoğu zaman bağımsız bir hükümdar gibi hareket etmişlerdir. Bu durum bulundukları bölgelerde yeni siyasi oluşumların kurulmasına neden olmuştur. Arkadaşlar bu soru çıkmış bir AYT sorusudur arkadaşlar. Oradan büyük olasılık esinlenmiş yazar. Kerman Selçukları Suriye, Türkiye yani Anadolu Selçukları, Irak Selçukları vardır. ösym Horasan Selçuklarını kabul etmemiştir. Normalde bu soru sorulana kadar Horasan Selçuklarında biz yani KPSS kitaplarında yer alıyordu arkadaşlar. Ama ÖSYM'nin sormuş olduğu sorudan sonra artık KPSS kaynakları kendilerini güncellemişler ve Horasan Selçuklarında kabul etmeyeceğiz artık arkadaşlar. Bunu da biliniz. Horasan Selçukları yoktur. Bu noktada cevabımız E şıkkı oldu. Bir diğer sorudayız. Yukarıdaki gelişmelere bakılarak Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi için hangisi söylenemez demiş. Buradan Karesi Beyliği'nin alınması, Çimpe Kalesi'nin, Edirne'nin fethi, Çirmen Muharebesi, 1. Kosova, Niğbolu'yu, Ankara'yı, Fetret Devri'ni, Varna'yı, 2. Kosova'yı vermiş sırasıyla. Şimdi bunlara bakacağız. Arkadaşlar Çimpe Kalesi ve Edirne'nin fethi Balkanlar yönünde genişlemeyi ne yapar bize? Devam ettiğini gösterir. Fetret devrinin olması taht kavgasının yaşandığını bize ne yapar? Gösterir. Anadolu Türk siyasi birliğinin kurulmaya başlanması ne yapacağız? Burada Karesioğulları'nın alınmasından yola çıkarak söyleyebiliriz. Türk devletleri arasında hakimiyet mücadelesi yaşandığını nereden gösterebiliriz? Ankara Savaşı'ndan bunu gösterebiliriz. Ama Orta Avrupa'nın fethi için gerekli şehirlerin alındığını burada bahsetmiş mi? Bahsetmemiş. Orta Avrupa'nın için biliyorsunuz ki nereye almıştık biz? Kanuni döneminde Belgrad'ı almıştık. Burada zaten kuruluş dönemine vermiş. O yüzden cevabımız E şıkkı oldu. Orta Avrupa'nın fethi için Belgrad bir nedir? Unutmayınız, bir üstür arkadaşlar. Belgrad'ı bu kavramla unutmayınız. Bakın önemlidir Belgrad. Her an böyle bir soru sorabilir. Geldik bir diğer soruya.
Osmanlı Devleti kul sistemiyle yetiştirdiği insanları alanlarından hangilerinde istihdam etmiştir diye sormuş. Kul sistemine göre yetişenlerin bir kısmı biliyorsunuz ki Merkez Ordu Teşkilatı'nda değerlendiriliyor. Bir kısmı da Enderun denilen okula gönderilerek burada bürokrat, diplomat, sanatkar olarak ne yapılacak? Yetiştirilecekler. Burada orduyu alıyoruz, bürokrasiyi alıyoruz ama adaleti almıyoruz. Adalet biliyorsunuz ki Müslüman olanların gittiği medreselerden mezun olanların görev aldığı bir teşkilattır. Kul sisteminde zaten biliyorsunuz ki devşiriliyor. O yüzden adaleti alamıyoruz. Cevabımız da 1-2 olmuş oluyor. Güzel bir sorudur. Dikkat gerektirir. Arkadaşlar adalette hemen ne diyeceksiniz? Müslüman olma şartı vardır. Yani doğuştan Müslüman olma şartı aranıyor. Bu görevlendirme işlemine verilen isim hangisidir diye sormuş soru. Bakalım. Osmanlı Devleti'ne devşirme sisteminde belli bölgelerden toplanan Hristiyan çocuklar Türk ailelerin yanına verilmiştir. Bu çocuklar İslam inancına ve Türk geleneklerine göre yetiştirilmiş, daha sonra Acemi olanlar ocağına alınmıştır. Buradaki eğitimlerden sonra yeteneklerine göre Enderun'da veya usta birlikleri ya da sanat okullarında görev almışlardır. Bu olaya, bu işlemi biz çıkma adını vermekteyiz arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Veya arkadaşlar bu çıkmaya da bedergah diyoruz. Bakın bu isimle de gelebilir. Bedergah adını veriyoruz. Bu kavram bizim için önem arz ediyor. Mülazemet neydi? Medreseden mezun olup atama için beklenilen döneme verilen isimdi. Öğretmenlerimiz burada şu an bir analoji yapacak olursak kendimizi benzetebiliriz bu noktada. Başka neler var? İntizam sistemi, biliyorsunuz ki mukata toprakların vergisinin toplanması için ihale usulü, yani açık artırma usulü ile satışa çıkarılması uygulamasıydı. Dirlik geliri cebeli denen tımarlı sipahiler ve memur maaşlarına harcanması için geliştirilen toprak sistemidir. Culus ise nedir? Şehzadenin tahta çıkması demektir. Ve burada da culus bahşişi dağıtıyordu biliyorsunuz. Geldik 8'e. Osmanlı Devleti hazinenin nakit ihtiyacını karşılamak amacıyla gelirlerinden hangilerini kullanmıştır diye sormuş. Mukata, cizye, avarız demiş. Mukata geliri doğrudan merkezi hazineye aktarılan vergi ve gelir kaynakları demektir. Yani nakit ihtiyacı karşılar. Bu noktada cizye nedir? Cizye İslam devletlerinde yaşayan gayrimüslimlerden güvenliklerinin sağlanması ve askerlikten muaf tutulmaları karşılığında alınan bir vergiydi. Bu vergi askerlik çağına gelmiş sağlıklı erkeklerden alınıyordu. Alınan vergi hazineye gidiyordu. Yani nakit ihtiyacı karşılıyor. Avarız vergisi ise olağanüstü durumlarda halktan yani reayadan alınan bir vergiydi. Bu da doğrudan hazineye aktarılıyor. Cevabımız hepsi oldu.
4. Murat ve 1. İbrahim'e sunduğu raporlarda Koçi Bey, medreselerde müderrisliğin babadan oğula geçmeye başladığından bahsetmiştir. Burada 1. İbrahim demek yanlış arkadaşlar, bir tane olduğu için birinci ifadesini kullanmak doğru değil. Sultan İbrahim demek lazım. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili hangilerine ulaşılabilir demiş bizlere. Şimdi Osmanlı'da en yaygın eğitim kurumu medreseler. Medreselerde hocalığı olan müderrislerin babadan oğula geçmeye başlaması sosyal bir tabakalaşmanın oluşmasına ve bilgisiz insanların bile medrese hocası olmasına neden oluyor. Bu durum Osmanlı eğitim sisteminin bozulmasının temel nedenlerinden biri ne olacaktır? Olmuş olacaktır. Bilgi liyakat önemsizleşiyor Osmanlı'da, tabakalaşma başlıyor, eğitim sisteminde bozulmalar yaşanıyor. O yüzden burada hepsini kabul edeceğiz. Babadan oğula geçmesine de biliyorsunuz ki buna Beşik Ulemalığı sistemi diyoruz ayrıca. Beşik Ulemalığı. Buraya yazalım. Geldik 10. soruya. Aşağıdakilerden hangisi 2. Abdülhamit döneminde yaşanan gelişmelerden biri değildir demiş. Devlet yönetim merkezi Yıldız Sarayı'na taşınıyor Abdülhamit döneminde, doğru. Ülkenin liva ve mutasarrıflık olarak yeni idari birimlere ayrılması bu Abdülaziz döneminde 1864 vilayet nizamnamesi ile gerçekleşmiştir. O yüzden burada cevap Bursa oldu. Ziraat Bankası'nın kurulması 1888'de Abdülhamit dönemindedir. 2. Abdülhamit. Hicaz Demiryolu hattının yapılması, Batı tarzında eğitim veren okulların açılması, bunlar 2. Abdülhamit dönemi gelişmeleri arasında yerini alıyor. Geldik 11'e. Hangisi 1876 yılında ilan edilen Kanuni Esasi'nin maddelerinden biri değildir? Demiş. Bakalım. Padişah kutsaldır ve icraatlarından dolayı sorumlu tutulamaz, doğru. Vekillerin tayin azli, yabancı devletlerle sözleşme yapılması, savaş barış ilanı, kara ve deniz kuvvetlerinin kumandası, meclis-i umuminin toplanması ve tatili, heyeti mebuslarının feshi padişahın mutlak haklarındandır. Yani ilk başta birinci meşrutiyette kanun esasında siz padişahı daha ön plana çıkaracaksınız. Soruda ikinci meşrutiyette daha geri planda olacak padişah. Meclis umumi vekilleri görüş ve düşüncelerini ifade edebilmek için siyasi fırkalar kurmaya yetkilidir. Bakın burada padişahdan bahsetmiş mi? Hayır. Burada o yüzden cevabımız C şıkkı oldu. Meclis umumi üyeleri düşünce ve beyanlarında özgürdür. Meclisteki konuşmaları ve görüşleri için haklarında soruşturma açılamaz. Bu da yine 1876 Kanun Esası'nda yer alan bir konudur. Kanun tasarıları Meclis-i Mebusan ve Meclis-i Ayan'da kabul edilir. Padişah tarafından onaylanırsa kanunlaşır demiş. Bu da doğrudur. Cevap Ceyhan oldu. Osmanlı Devleti'nde günümüz polis, jandarma ve sahil güvenlik teşkilatlarının temeli hangi padişah döneminde atılmıştır? Bunlar hepsi Abdülmecit döneminde atılacaktır. Polis teşkilatı zaptiye, jandarma umuru zaptiyedir. Sahil güvenlik ise rüsumat emanetidir Abdülmecit döneminde.
Osmanlı Devleti'nde ilk çok partili seçim 1908 yılında gerçekleşmiştir. 1908 seçimlerine katılan iki parti hangisini doğru olarak verilmiştir demiş. Türk demokrasi tarihinin ilk seçimi 1908 seçimleridir. Burada İttihat Terakki ve Ahrar Fırkası katılıyor. Burada cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Birinci Dünya Savaşı başladığında tarafsız olan Osmanlı Devleti savaşta yalnız kalmamak için ittifak girişimlerinde bulunmuştur. Ancak anlaşma devletlerinin yanında yer almayı hedefleyen Osmanlı Devleti'nin talebi reddedilmiştir. Anlaşma devletlerinin yani itilaf devletlerinin Osmanlı'nın ittifak talebini reddetmelerinde hangisi etkili olmamıştır diyor. Bakıldığı zaman İngiltere ve Fransa'nın müttefikleri olan Rusya'yı Osmanlı için kaybetmek istememesi, Osmanlı'nın kapitülasyonlarının kaldırılmasını talep etmesi, Osmanlı'nın kontrolünde bulunan halifelik makamını kullanmak istemesi, bu yok arkadaşlar. Burada cevabımız Ceyhan oldu. Osmanlı'nın Ege Adaları'nın kendisine verilmesini istemesi, bunlar İtilaf devletlerinin işine gelmiyor. Bu A, B, C, C var. C yok arkadaşlar, pardon. D şıkkı. A, B, D ve E şıkları anlaşma devletlerinin yani itilaf devletlerinin işine gelmediği için Osmanlı yanında istemiyorlar. Mısır meselesinin çözümünü talep etmesi de yine anlaşma devletlerinin istemediği bir durumdur. 1919'da toplanan Paris Barış Konferansı'nda İtilaf devletlerinin Osmanlı Devleti'ni paylaşma konusunda anlaşmazlığa düşmelerinde hangileri etkili olmuştur diyor. Bakıldığı zaman arkadaşlar Çarlık Rusya'nın savaş bitmeden yıkılması etkilidir. Yunanistan'ın Anadolu'nun paylaşımında ortak edilmesi etkilidir. Savaş devam ederken yayınlanan Wilson ilkelerini itilafların onaylamış olması etkilidir. Arkadaşlar burada cevabımız hepsi olmuş oldu. 22 Haziran 1919'da Mustafa Kemal Paşa, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Refet Bele tarafından hazırlanan Amasya Genelgesi. Bakın dört isme dikkat. Mustafa Kemal, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Refet Bele Amasya Genelgesi'ni hazırlıyor. Ali Fuat Cebesoy ayrıca Amasya Genelgesi'ne Mukaddes İttifak diyor arkadaşlar. Amasya Genelgesi ile ilgili hangisi doğru değildir demiş. Bakalım. Milli egemenliğe dayalı yeni bir yönetimin kurulması yolunda atılan ilk adımdır Amasya Genelgesi. Milli mücadelenin amacı, gerekçesi, yöntemi açıklanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması için çağrıda bulunan bir belge mi? Hayır. Meclisin açılması için çağrıda bulunan arkadaşlar nerede olacaktır bu? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin İstanbul'un resmen işgali sonucu Mebusan Meclisi'nin kapatılması üzerine açılacaktır meclis. O yüzden cevap Ceyhan oldu. İhtilal Beyannamesi özelliği gösterir Amasya Genelgesi ulusal çapta örgütlenme için çağrı yapan bir belgedir. Geldik 17'ye.
İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabul ettiği 24 Nisan önergesinin Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir güç yoktur. Büyük Millet Meclisi yasama yürütme yetkilerini kendinde toplamıştır. Maddelerinde durumlarından hangilerine vurgu yapılmıştır diyor. Bakıldığı zaman ulusal egemenlik fikrinin uygulanmaya geçtiği arkadaşlar doğru, saltanatın yok sayıldığı, üstünde bir güç yok diyor. Milletin tek temsilcisinin meclis olduğu, bu da arkadaşlar ne yapmış? Söylemiş. Bu noktada cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olmuş olacaktır. Meclisin halkın temsilcilerinden oluşan bir parlamento olarak yasama yürütmeyi üstlenmesi bu arada ulusal egemenlik fikrinin uygulamaya geçtiğini gösterir. Cevabımız hepsi oldu. Birinci İnönü Muharebesi sonrası toplanan Londra Konferansı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin katılması amaçlarından hangilerine yöneliktir demiş. Bakıldığı zaman varlığın hukuken resmen tanıtılması istenmiş arkadaşlar bu noktada. Misak-ı Milli Türk milletinin haklı davasını dünya kamuoyuna duyurulmasını istiyoruz. Türklerin barış yanlısı olmadığı propagandalarını çürütmek istiyoruz bu noktada. Cevabımız yine hepsi oldu. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile hangileri yaşanmıştır? Mudanya ile arkadaşlar milli mücadelenin askeri safhası sona ermiştir. Siyasi safhası başlayacak mı? Bu noktada arkadaşlar bakıldığı zaman siyasi safa 1920 Gümrü'yle başlıyor. Mudanya ile başlamıyor. Gümrü Antlaşması imzalıyoruz çünkü 1920'de bunu kabul etmeyeceğiz. Türklerin yeni millet durumundan eşit millet durumuna yükselmesi Mudanya ile yaşanmıştır yine. Cevap 1-3 oldu. İnce bir sorudur arkadaşlar, dikkat etmeniz lazım. Siyasi safa unutmayınız. 1920 Gümrü'yle başlıyor. İlk imzaladığımız anlaşma. Hangisi saltanatın kaldırılmasının sonuçları arasında yer almaz demiş. Yönetimde birlik sağlanıyor mu arkadaşlar? Artık sağlanmış olacak değil mi? Meclis hükümeti modelinden kabine hükümeti modeline geçilmiş mi? Hayır. Meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçilmesi Cumhuriyetin ilanı ile gerçekleşmiş olacaktır. O yüzden burada cevap Bursa oldu. Laik devlet anlayışının ilk adımıdır saltanatın kaldırılması. Hilafet makamı siyasi etkisi son bulacaktır. Devletin adı, rejimi, başkanlık sorunları gündeme gelecektir. Özellikle şu E şıkkına dikkat. 1, 2, 3'ler arkadaşlar. Saltanatın kaldırılmasıyla hangi sorunlar gündeme gelmiştir? 1. Devletin adı. 2. Rejimi. 3. Başkanlık sorunu. Her üçünü de kabul edeceksiniz. Önemli bir bilgidir yine. Bu şekilde soru da sorabilir ösym. Geldik 21'e. Bakalım ne diyor? Mustafa Kemal Paşa bir konuşmasında, efendiler, yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize görecekleri eğitim sınırı ne olursa olsun en önce ve her şeyden önce Türkiye'nin bağımsızlığı için kendi benliğine ve milli geleneklerimize düşman olan bütün unsurlarla mücadele etmek gereği öğretilmelidir.
Uluslararası dünyanın bugünkü durumuna göre böyle bir savaşın gerektirdiği mücadele ruhunu taşımayan insanlara ve bu nitelikteki insanlardan kurulu topluluklara yaşama ve bağımsızlık hakkı yoktur demiştir. Buna göre hangileri bu konuşmaya uygun gelişmelerdir demiş Mustafa Kemal'in. Baktığımız zaman Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi, Maarif Teşkilat hakkında kanunun kabul edilmesi, Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesinin açılması. Arkadaşlar Mustafa Kemal bu konuşmasında milli değerlere sahip, çağdaş ve ülke için tehlike oluşturabilecek durumların farkında olan bir nesil yetiştirilmesi gereğinden bahsediyor. Öncülerde bu üç durumda, üç faaliyette milli çağdaş bir nesil yetiştirme amacına yöneliktir. O yüzden cevabımız hepsi oldu. 17 Şubat 1923'te yeni Türk Devleti'nin ekonomi politikasını belirlemek ve ülkeyi kalkındırmak için İzmir İktisat Kongresi toplanmıştır. Mustafa Kemal bu kongrede yaptığı konuşmada yeni Türkiye Devleti cihangir bir devlet olmayacaktır. Fakat yeni Türkiye Devleti bir ekonomik devlet olacaktır demiştir. Hangisi Mustafa Kemal'in bu sözü doğrultusunda yapılan faaliyetlere örnek olarak gösterilemez? Kabotaj Kanunu'nun çıkarılması 26'da, Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun çıkarılması 27'de, İş Bankası'nın kurulması 1924'te, Aşar vergisinin kaldırılması 25'te, bunlar var ama Ziraat Bankası'nın kurulması 1888'dedir. 2. Abdülhamit döneminde. 1926 yılında kabul edilen Türk Medeni Kanunu ile hukuk karşısında din ayrımı yapılmadan herkesin eşit olması usulünün getirilmesi ilkelerinden hangileriyle ilgilidir demiş bizlere. Bakıldığı zaman halkçılık, laiklik, inkılapçılığı vermiş. Hukuk karşısında eşitliğin getirilmesi halkçılıkla alakalı. Hukukta din ayrımcılığına son verilmesi laiklikle alakalı. Eski hukuk düzeninin kaldırılıp yeni hukuk sisteminin getirilmesi de inkılapçılıkla alakalıdır. Geldik 25'e. Atatürk dönemi dış politikasının öncelikleri arasında amaçlarından hangileri yer alır demiş. Bakalım, Lozan Barış Konferansı'ndan kalan sorunları çözmek istiyoruz 23-30'lu yıllar arasında. İkinci Dünya Savaşı'nın tehlikesine karşı tedbirli olmak istiyoruz 30-38 arası. Sovyet Rusya'nın sosyalist yayılmacılığını önleme. Arkadaşlar bu var mı? Yok. Bu daha sonra. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçtir İsmet Paşa ve Demokrat Parti döneminde olacaktır bunlar. Cevap 1-2 oldu. Hangisi 29 Dünya Ekonomik Krizinin Türkiye'de görülen etkilerinden biri değildir demiş. Devletçi ekonomik modele geçiyoruz arkadaşlar. Teşvik-i Sanayi Kanunu başarısız oluyor maalesef. Yerli malı kullanımı özendiriliyor. Merkez Bankası kuruluyor ama çok partili hayata geçişin ertelenmesi bu durum arkadaşlar krizle alakalı değildir. Hatta Serbest Cumhuriyet Fırkası gibi yeni bir partinin kurulması nedenleri arasındadır. Burada cevap Denizli oldu.
Üzerindeki tüm bitki, hayvan ve insanların dünyaya ait olduğunu kabul eden, komün yaşam anlayışını benimseyen apolitik bir görüş olarak 60'lı yıllarda ortaya çıkan hareket nedir arkadaşlar? Bu hareket hippie hareketidir. Hippie hareketi çiçek çocuklar hareketi olarak da bilinir. Özellikle giyim tarzları, müziklerle kendilerini ifade etmeye çalışıyor hippiler. Son sorudayız. 79'da İran'da Ak Devrim olarak adlandırılan harekette Şah Rıza Pehlevi'yi devirip ülkede şeriat düzeni getiren dini lider kimdir? Ayetullah Hümeyni'dir arkadaşlar. Cevabımız Bursa olmuş oldu. Evet, bu soruyla birlikte sizlerle beraber birbirinden özel, birbirinden güzel 27 soruyu görmüş olduk. Hasbelkader kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız sevgili dostlar. Ayrıca benim 15'te OTA KPSS denemem var arkadaşlar. Onu da sınavdan önce alıp çözebilirsiniz. Birbirinden özel sorular hazırladık. İnşallah sizlere fayda sağlar bu denememiz diyelim ve burada videomuzu sonlandıralım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.